Sual, çalışan insanlar rızık konusunda kaç türlü olur? Eve veya camiye kapanıp hep ibadet etmek caiz midir? Cevap, çalışan insan beş türlü olur. Birincisi, rızkın yalnız çalışmaktan geldiğine inanır. Kafirler böyledir. İkincisi, rızkın Allah'tan geldiğine ve çalışmanın, sebebe yapışmak olduğuna inanır. Çalışırken, Allahü Teala'ya asi olmaz. Haram işlemez. Halis, salih müminler böyledir. Üçüncüsü, rızkın Allahü Teala'dan geldiğine inanır ise de çalışırken Allahü Teala'ya asi olur. Fasık müminler böyledir. Dördüncüsü rızkın hem Allahü Teala'dan hem de çalışmaktan geldiğini sanır. Müşrikler böyledir. Beşincisi rızkın yalnız Allahü Teala'dan geldiğini bilir. Fakat rızkı verir mi vermez mi bilmez. Münafıklar böyledir. Alim bin Ala, Zadül Müsafir ve Tatarhaniye ismindeki fetva kitabında diyor ki, camide, evde kapanıp hep ibadet etmek ve yiyip içip, evlenmek, gezmek gibi eğlenceleri ve helal kazanmayı terk etmek, tahrimen mekruhtur. Tasavvufçulardan bir kısmı, 40 gün aç kalan ilahi sırları anlamaya başlar, dedi. Sehil bin Abdullah, 15 günde bir yerdi. İmamı Gazali diyor ki, Ebu Bekri Sıddik, radıyallahu an altı günde bir yerdi. Cüneydi Bağdadi her gün 400 rekat namaz kılardı. Seyyichel bin Abdullah, 7 yaşında hafız oldu. Her gün oruç tutardı. 12 sene, yalnız arpa ekmeği yedi. Abdülvehhabi Şarani, rahmetullahi aleyh, her gün akşam ile yatsı arasında Kur'an-ı Kerim'i iki kere hatim ederdi. Buna inanmakta tereddüt etmemeli. Evliyada ruhani kuvvet vardır. Ruh, bir anda çok şey yapar. Alimler, ibadetlerde aşırı gitmemeli, kendini sıkıntıya düşürmemeli, buyurdu. Bu sözleri, bütün ümmet için farz veya vacip veya sünnet olan şeylerdedir. Her Müslümanın böyle yapması lazımdır. Tasavvufçuların çektikleri sıkıntılar ise, nafile ibadettir. Herkesin yapması lazım değildir. Kıyamet ve Ahiret Kitabı Sayfa 310 Kaynak w dinimizislam.com